Kötü kadın dediler bana, Yeşilçam'ın kötü kadını diye. Ben kötü kadın değilim ki. Bir kentli ve bir köylü yaşamı olması lazım. O ayrım çıkmadı. Ona ben bozuldum. E, film bir kere renklilik vardı, güzellik vardı. Çok e, saygısızlık ve düşüncesizlik geldi. Bunu yönetmenin düşünmesi lazımdı. Engin Çağlar'ı çok çok üzüldüm, sormayın yani. La Maritza c'est ma rivière, comme l'océan est la tienne.
Dostlarım, işte görmek istediğiniz karım Feride bu. Bunlar da benim arkadaşlarım.
Bu topluluğun sözcüsü olarak sizi tebrik ederim. Doğrusu çok açık gözmüşsünüz. Sizin gibi bir kasaba kızının bizim çevremizden bir erkekle evlenmesi büyük bir vurgun.
Ben o sırada şeyde oturuyordum, Boğaz'da oturuyordum. Bir yalıda kira, Pekcan'la evliydim o sıralarda. Teklifler başladı gelmeye. O sırada e, ben pek film yapmıyordum. E, sonra şarkı söylemeye de başladığım zaman bana o teklifi geldi. Hiç düşünmeden yani kabul ettim ben çünkü ama bu, bu kadar şey olacağını bilmiyordum ben yani. E, çünkü Metin Erksan önemli bir, o sırada Susuz Yaz malum bir iki olay olmuştu, olaysı bir yönetmenden çok tutçu olmuştu, gündeme gelmişti. Ben öyle filmci değildim fazla ama e, çünkü mankenlikten dolayı benim bir şeyim vardı yani bir hem ismim vardı hem yani bir, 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 bir ayrıcalığım vardı. O zamanlar bile yani gençkenden bahsediyorum. Eee Oynadım, beğendim de kendi yani kendi şey, ayrıcalığım, ayrılıklığımı şey, ben kentliydim çünkü, gelen köylüydü. Ama hiç köylü olmadı o mesela, hep böyle Emel Sayın oldu yani o, her zaman oldu yani ama Emel benim arkadaşımdır, canımdır, çok da severim, sesini de beğenirim. Yani oyuncu olarak yorum yapmayacağım yani.
Hanımefendi galiba daha çatal bıçağını seçemedi. <laughs>
Kötü kadın dediler bana, Yeşilçam'ın kötü kadını diye. Ben kötü kadın değilim ki, benim geldiler, kocamı, sevgilimi aldılar, gittiler. Ben kaldım açıkta, onlar mutlu oldu. O zaman niye ben kötü kadın oldum? Yani olabilir. Bir kötü kadın oynarım, getirsin, katili oynarım, şey oynarım. Ama ben filmlerimde hiçbir kötülük yapmadım, kimseye şey yapmadım yani. Severek oynadım hepsini. Zaten oynamayacağım oyunlar oldu. Mesela e, kabul etmediğim oyunlar oldu yani. Fak, baktım bazı kişiler için özellikle e, yazılmış oyunlar oldu. Bazılarını kabul etmedim yani.
La Maritza c'est ma rivière, comme la Seine est la tienne, mais il n'y a que mon père, maintenant qui s'en souvienne. Quelquefois.
La Maritza c'est ma rivière, comme la Seine est la tienne, mais il n'y a que mon père, maintenant qui s'en souvienne. Quelquefois, de mes dix premières années, il ne me restait plus rien, pas la plus pauvre poupée. Böyle de anımsatır kendini. Evet. Gece kulübünde çalışıyordum ve o, o sırada Sylvie Vartan'ın bu şarkısı, ben Fransızca şarkılar, ben okulda, ortaokulda Fransızca üç dört sene e, okudum yani. Onu, sınavlarına sonunda gidemedim, bıraktım işte, sonra olgunlaşmaya gidip manken oldum, benim şeyim o, yaşam şeyim bu. Ee, o zamanlar Sylvie Vartan bunu söylemişti zaten, Sylvie Vartan. Ben de Fransızcalarda bu bir ritmik bir yeri vardı. Halkımız bizim sever. Bir ki halkımızın da söyleyeceği. La Maritza c'est ma rivière, comme la Seine elle. Ve ben tercüme ederim söylerken yani e, ne için söylendiğini bilmeden şarkıları söylemem. O da bir rivière, e, nehirden bahsediyor. La Maritza Meriç demek, biliyorsunuz değil mi? Meriç demek. La Maritza babasına gidiyor, diyor ki La Maritza, babası da anlatıyor şeye, e, Sylvie Vartan'a. La Maritza c'est ma rivière. Meriç benim nehrim, o Bulgar göçmeni olduğu için babası. Ondan sonra e, tıpkı senin, sen senin olduğu gibi, sen nehri senin olduğu gibi diye. Benim bilmem çok hoşuma gittiydi. Fransa'dan bana teklifler geldi, biliyor musunuz? Siz Sylvie Vartan'dan daha güzel söylüyorsunuz dediler. Herkes onlara öyle söyledi. Ben de çok sevdiğim bir parçaydı. Gece kulübünde söylüyordum. Onu söylemeden hiç indirmezlerdi beni yani. Güzel, danslı, müzikli ve de işte düşünün ben şeyde bir yemek parti veriyoruz. Yani Emel Sayın parti veriyordu şeyde, Yalı'da. Şarkı söylüyorum. Beni diyorlar çıkar da şarkı söyle falan diyorlar. Ben çıkıyorum çıkıyorum La Maritza'ya söylüyordum. Yani farklılık şimdi buradan çıkıyor. Sonra benim üstüme Emel Sayın, benim ama La Maritza'da benim arkamda bazı Emel'in kardeşlerini alay ediyorlardı benden Fransızca şarkı söylediğim zaman. Çok yanlış bir şey o da tabii. Hani gerçekte de yanlış, şey, filmde hele daha bir yanlış. Emel çıkıyor, arım balığım peteğim bilmem. Emel nereden şarkıcı oldu, ne zaman söyledi bunları yani Feride? Bir kentli ve bir köylü yaşamı olması lazım, o ayrım çıkmadı. Ona ben bozuldum zaten şeyde, rahmetli Metin Erksan'a da. Çünkü e, neyse yapıldı, çekildi, oradan güzel olduk, hepimiz eğlendik, ya yaptık ama Emm, bu mesela ben tamam kentliyim, kentte sevgilim, aşkım neyse, arkadan kızlar geliyor filan, arkada ben şarkı söylerken oyun oynarlar. Benim çok bana şey geldi, yani, eee, çok, ııı, saygısızlık ve düşüncesizlik geldi. Bunu yönetmenin düşünmesi lazımdı. Yani bir sanatçıyla, yani orada ben çıkmışım sanatçı da ama oranın asıydım ben çünkü evim benim yalıda çekilmişti o ve ben hiçbir şeysiz, müziksiz ben onu söyledim biliyor musunuz? Arkadan bir başkası geldi, Emel Sayın filmini, Emel Sayın orada Feride, Feride, Feride. Düşün o köylü bir şekilde o benden daha çok açık, benden daha çok şey. Yani yönetmenlerde bazı ayrımsızlık beni çok rahatsız etti film piyasasında, film şeyinde yani, eee, çevresinde, film içinde. İllaki bir kişiye şey yapıyorlar, yani ağırlık veriyorlar. Onu çıkarmak için başkalarını küçültmek için ne lazımsa yapıyorlar ama beni küçültemediler. Ay, o kadar egoist olarak konuşmayayım yani, yanlış ama ben içime takılan şeylerdir bu filmcilikte. Beni mesela her zaman, ben yanlış bir şey olduğu zaman, eee, yönetmen yazıldığının dışında bir şeyler verirlerse, eee, bana ters gelir yani, olmaz. Ben onun işte verilen, eee, şeye göre, yazıya göre çalışmışım, kendimi hazırlamışım. E, onun dışına çıkmam. O çok ciddiyimdir maale maalesef diyorum bakın. Bir yanlışlıklar vardı ama o o zamanın yanlışlığıydı. Yani benim de hoşuma gitmeyen bazı şeylerdi.
Siz ne öğrenmek istiyorsunuz? Biz her şeyi biliyoruz ablacığım. Ne olur bize ailevi durumunu apaçık anlat.
Bir tanem, güzel ablacığım benim. Biz senin acı çekmene razı olamayız.
E, ben yalıda oturdum yani, Arnavutköy Yalı'da. Balıkçılarla çok dostum. Balıkçılar rıhtıma, eee, kirada otururdum yani orada. Ve uzun zaman bu şimdi Boğaz'daydım yani. Ben buraya bakın buraya geldim ama burası da Boğaz'dan daha güzel, ayrı bir konu da bu Moda'da. Eee, gece kulüpleri vardı o o zamanlar. Böyle, eee, çok önemli kişilerin işlettiği gece kulüpleri vardı. Önemli oyuncular da, şarkıcılar da gelirdi. Güzeldi, güzeldi. Hayat güzel aslında yani, evet. Kıymetini bilsek ne iyi olur.
Erkekler her zaman benim tipimdeki kadınlardan şüphe ederler. Halbuki bütün kötülükleri masum görünüşlü kadınlar yapar.
Bunları söylemek için mi beni buraya çağırdın?
Hayır. Asıl söylemek istediğim başka şeydi.
Engin Çağlar'ı çok çok üzüldüm, sormayın yani o kadar. Bir biz onunla son şeyde karşılaştık, yolda karşılaştık. Tabii ki değişmiş, saçları beyaz ben tanıdığımda. E, o da ama gençtir, o kadar, o kadar şey, seksen bir filan dediler. Ben onu daha genç biliyordum. Çünkü öyle tanıdım çünkü, gençken tanıdım.
Neyse, Allah rahmet ışıklar içinde uyusun. Engin'cimle gayet güzel anlaşmıştık, çok güzel yaptık. Şeyden de yani oyunlarımız çok güzeldi orada. O kadar beyefendi bir insandı ki, o kadar beyefendi ki onun, eee, karısı da dostum oldu ondan da. Yalnız Engin Çağlar, eee, artık yaşamak biraz şey oldu, şans eseri oldu yani. Biraz ne olursa olsun, bakın ben her yere gitmiyorum, emin olun korkmuyorum ama affeder hani tabir var bilmem ne yoluna gitmek. Yani dikkat ediyorum ben ben yani çünkü ben yalnızım, kimsem yok. Bakın ben bu koskoca bu evi kendim şey yapıyorum. Evet, yeğenim var, Yalçın'ın yeğeni geliyorsa her şeyimi hallediyor, ayrı bir konu da. <coughs> Ama dikkat etmek lazım yani. O çocukcağız da karşıdan karşıya gitti Şişli gibi bir yerde yani. Çok üzüldüm yani büyük bir kayıptır bence. Çok değerli bir insandı yani. Canım benim, Allah huzurlar, ışıklar içinde uyu Engin'cim. Ah canım benim, ah yavrum. Üzülüyorum çok, üzülüyorum hakikaten.
Bir şey mi istedin? Hadi konuşsana. Kimsin? Kör olduğumu görmüyor musun? Anlamadın mı?
Valla halk kendinden bir şeyler buluyor. Her ne olursa olsun. Bulduğu zaman o şeyi tutuyor. Müzik var, aşk var, güzellik var. Biraz eğitim de var yani orada. Eee, Emel'cim sevilen bir insan zaten her zaman için. Ben Emel'i çok severim, Emel arkadaşım. E, film bir kere renklilik vardı, güzellik vardı, eğitim vardı, şarkı vardı. Emel ondan sonra çok sevildi. Bakmayın bazı filmler yaptı ama saçma sapan bazı filmler yaptı Emel'cim de yani. Ama Feride de kalıcı ve eğitsel bir filmdi. Yani hemen gelen biliyorsunuz e, Türkiye'mizde, yani dünyanın her yerinde tabii, yalnız Türkiye'de değil de dışarıda gelip de böyle ünlü olan şarkıcılar vardır. Çok yani, işte, ismini söylemeye gerek malum yani. Ee, şimdi Emel de öyle bir şarkıcı oluyordu. O da bir şey örnek oldu tabii. Bir takım insanlara yani umut da verdi. Umut da verdi yani diye ben düşünürüm. Bilmiyorum yani, evet.